Postürün bel boyun fıtığı oluşmasındaki etkisi nedir? Tedavisi nasıl olmalıdır?
Bel boyun fıtıkları neden olur? Çok net söyleyebilirim ki postür bozulmadan bel boyun fıtığı olmaz. Yani bir kişide postural sendrom gelişir, ondan sonra fıtık olur. Peki postural sendrom gelişince omurgada ne olur? Şunu biliyoruz ki bütün postürün göstergesi omurgadır. Postural sendrom gelişince kayma oluyor, onu biliyoruz. Postural sendrom gelişen kişide omurganın bütün etrafındaki tonik kasların ayarı bozulur. Ve omurgaların anatomik olarak birbirleriyle uyumlu duruşu bozulur. Bu bozulunca hareketle birlikte hareketli olan kayış ve rahat akış sağlanamaz. Böyle olunca da ağır bir şey kaldırdık, eğildik, ters bir hareket yaptık, tutulup kalırız. Çünkü tonik kasları postür sağlar, o bizim omurgamızın duruşunu belirler, fazik kaslarla e, hareket emri gelir ve birbirleriyle uyumu sağlayamayınca omurga kilitlenir. Şimdi bu birinci neden. Bu oluşur, tutulup kalırız. Peki fıtık nasıl olur? Omurga kemiklerinin arasında diskler vardır. Diskler esneyebilen amortisör gibi yapılardır. Hareketle birlikte omurgamız değişir. Yer değiştirir, eğiliriz, kalkarız, hareketle birlikte değişir ve bu değişimde diskler amortisör göreviyle birlikte omurga kemiklerinin arasında yükü dağıtırlar ve esnerler. Eğer omurgaların düzenlenişi anatomik fizyolojik sınırlarda değilse hareketle birlikte zorlanma olur ve beraberinde disk materyali omuriliğin içine doğru taşar. İşte bu fıtık oluşmasıdır. Fıtık oluşunca omuriliğe bası yapar, omurilikten kola bacağa hangi tarafa bası yaptıysa giden sinire de bası yapar. Beraberinde ciddi bir ağrı, omurgada spazm ve e, sinirin gittiği yerde e, sorunlar ortaya çıkar. Eğer postural sendromu yoksa bir kişinin hareket fizyolojik sınırları içinde olacaktır. Fıtığın oluşması için çok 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 büyük bir etki gerekir. Ancak postural sendromu olan kişide tonik kaslarda denge yoktur ve spazm vardır. Bu spazmla birlikte omurgada anatomik sınırların dışında kaymıştır ve sıkıntılıdır. Hareketle birlikte de özellikle ağır kaldırma, ters oturma, ters uyuma, yanlış o çalışma pozisyonu gibi herhangi bir zorlayıcı faktörle birlikte harekete anatomik sınırlarda eşlik edemeyeceği için diskte zorlanma ve taşmalar ortaya çıkar.
Fıtık bu şekilde oluşur. Buradan anlıyoruz ki postural sendrom olmayan bir kişide fıtık oluşması çok kolay bir şey değildir. Günlük hayatta yaptığımız yanlış hareketler fıtığın temel nedeni değildir. Bu duruma bir hastamdan örnek vereyim. kırk iki yaşında öğretmen bir hasta, ders veremiyor, günlük işlerini yürütemiyor, uzun süre oturamıyor, ayakta duramıyor, şiddetli sol bacağına vuran ağrısı var. Birçok hekim görmüş ve ameliyat olması gerektiğini söylemiş. Çünkü omurgalar arasında ciddi bir yaklaşma, darlık var, bacağına gelen siniri sıkıştırıyor. M R bulguları da bunu gösteriyor. Hastayı değerlendirdiğimizde ayaktan giden verisinde ciddi bir sorun vardı. Postural sendromunu düzelttikten sonra hem yukarıdan dişlerden hem de ayaktan gelen verisini düzelttikten sonra omurgadaki bu darlık da değişti, sinirin sıkışması da değişti, ameliyata gerek kalmadı ve rahat bir şekilde öğretmenliğine geri dönebildi. Buradan şunu çıkarıyoruz. Fıtığımız varsa, bacağımıza, kolumuza giden ciddi ağrılarımız varsa postural sendromu öncelikle değerlendirmek ve düzeltmek hem ameliyattan kaçınmamıza neden olabilir hem de ciddi bir iyileşmede çok büyük katkısı olur. Ayrıca daha sonra gelişecek fıtıklar için koruyucu bir tedavidir. Ameliyat olsanız bile önerim postural sendromunuzu mutlaka bu işi bilen bir postürolog tarafından düzelttirin. İleriye yönelik en büyük koruyucu etkiyi bu şekilde sağlayabilirsiniz. Posturoloji hakkında daha ayrıntılı bilgileri YouTube kanalımdaki videolardan edinebilirsiniz.